Çetin Bey.
Baba.
Evet.
Ne arıyorsun burada?
Otobüs bekliyorum. Zevzekliği bırak. Çetin Bey, siz ne arıyorsunuz burada? Bu akşam bir eğlence ya da bir parti falan yok mu?
Yok. Ama olursa haber veririm, tamam?
Dur. Gel. Yarın mahkeme var. Herkes dört koldan Bedri denen o herifi arıyor. Nerede saklanıyor bu adam? Ha? Bu adamın yeri yurdu nerede? Hadi söyle. Söyle.
Sen neden inanmıyorsun baba bana? Ha? Bak benim bu işle hiçbir alakam yok. Ben daha ne yapabilirim ya kendimi inandırmak için? Söyle bana, ben ne yapabilirim?
Ben sana mı inanacağım? Ha? Sen var ya, sen çocuklarımın arasında en sinsi olansın biliyor musun? En sinsi olansın. Ben seni çok iyi tanıyorum.
Tanıyamamışsın. Sen belli ki beni hiç tanıyamamışsın baba.
Sesini yükseltme. Alırım ayağımın altına.
<laughs> Tamam madem tanıyorsun ya beni. Söyle o zaman baba, söyle. Ben niye her gün dışarıdayım baba ha? Niye böyle geri zekalı gibi, niye sürekli böyle bir makara modundayım? Niye eğlence modundayım baba?
Çünkü sen serserinin, soytarının birisin. Herkes sana baksın. Herkes seni beğensin. Herkes seni sevsin istiyorsun ama sevilemiyorsun.
Sersi. Alakası yok baba.
Ya.
Alakası yok. İçimdeki karanlığı, içimdeki o mutsuzluğu sahte bir maskeyle örtmeye çalıştığım için. Sen hiç sevmedin baba beni. Abimi sevdin. Abimi ilk çocuğun diye, Leyla'yı biricik kızın diye belki birazcık olsun sevdin ama sen beni hiç sevmedin.
Bana bir kere olsun sarılmadın sen, biliyor musun? Ben ne söylesem sen bana gülmedin. Ben ne yapsam yüzünü buruşturdun. Bana bakmadın bile ya. Ben senin bir türlü dikkatini çekmeyi beceremedim baba. Şimdi geçmişsin karşıma. Sinsi. Aralarındaki en sinsisi sensin diyorsun ha? De baba. İçindeki, o yüreğindeki yaralara bir de yenisini ekle. Tıpkı o tuhaf dayının dediği gibi. De baba. De.
Hani diyordun ya bana, benim çocuklarım niye böyle diye. İşte bu yüzden abi, onlar senden ne gördüyse onu yapıyorlar. Halbuki insanı terbiye eden söz değil, haldir. Ceza değil, çatık kaş değil, sevgidir. Sen bu sevgiye hiç başvurdun mu? Onlara bu sevgiyi gösterdin mi? Çocuklarına her şeyin anahtarının sevgi olduğunu öğrettin mi?
Sen ne diyorsun muhterem?
Beyim, kardeşiniz diyeceğini demiş zaten.
Ha. Yani sen de kardeşim gibi düşünüyorsun öyle mi?
Bir anne, bir baba evladına şefkat ve merhamet göstermezse, bağrına basmazsa, saçını okşamazsa, onunla güzel ilgilenmezse, o evladın bir tarafı eksik ve noksan kalır.